Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz ve PUBG oldu. İçimiz dışımız. Demin şuradan arkadaşlar drop indi. Drop'u yalnız alamadım. Arkadaşlar. Aa. Burası nereye? Çıkarmadım mı burayı? Burası mı? Girişi. Girişi burası. Girelim buradan. Ya bir de drop çıkıyormuş ama boşalmış burası. Türkiye. Bakın Türkiye savaşçısıyım ben. Aa, ateş mi ediyor birisi? Neredesin? Neredesin? Ateş eden kişi neredesin? Tamam buraya. Evet, mirası bana kaldı. Tamam. Mirası bana kaldı adamın.
Minecraft'ta gibi envanter var mı yani?
Var.
Hı. Envanterinde olduğunda başka bir şey alamıyorsun. Değil mi?
Hı hı. Birisinin bir şey bırakıp alabiliyorsun. Adam yok mu buralarda çok ya? Allah, arabayla birisi geçiyor. Japon. Gel buraya. Ha, bu benim takım arkadaşım mı ya?
Hı. Kaç takım var?
Gel gidek. Ay, arabadan attı beni. Bin. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.